Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dün akşam merhum Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin talebelerine göndermiş olduğu birkaç tane mektup hakkındaki düşüncelerini istemiş talebelerinden, nasıl buldunuz diye. Biz iki tanesi hakkındaki talebelerinin kanaatlerini okuduk. Bu akşam üçüncü mektupla alakalı kanaatlerini okuyacağız. Bediüzzaman'ın talebi üzerine onlar o kanaatlerini söylemişler. Bu temsilen de Hüsrev abi buna cevap vermiş. Üçüncü mübarek mektubunuz dokuz aydan beri temadi eden, devam edip gelen pek acip tecridinizle, yani yalnız başına bir hücrede kalmanızla beraber teselli ve ünsiyet ihtiyacını tevlit eden, meydana getiren hastalığınız içinde neden bu tazip oluyor? Yani dokuz aydan beri beni yapayalnız bir hücreye niçin attılar diye siz sevgili üstadımızın kalbi mübareklerine gelen şekvaya bir ihtar olup inatçı, bahaneci ve insafsız muarızlar karşısında girdiğimiz bu şiddetli imtihanda altın olanlar bakır olanlardan ayrılmak için mihenge vurulmak, ölçüye vurulmak ve insafsız bir tecrübe ile nefislerin hisseleri olup olmadığı bilinmek için eleklerle elenmek, sırf hak ve hakikat namına olan halisane hizmetimize pek çok lüzumu olduğu için kaderi ilahinin ve inayet-i Rabbaniye'nin, Cenab-ı Hakk'ın hususi yardımının bu dehşetli tazike baskıya verdiği müsaade, hiçbir hile, hiçbir enaniyet, hiçbir garaz, hiçbir dünyevi ve uhrevi menfaat karışmayarak yapılan ve tam halis hak ve hakikatten gelen ve şimdi en muannit, inatçı ve vesveseli olanları dahi, dahi teslime mecbur eden ve bir zahmete mukabil inşallah bin kar bırakan bu hizmetimiz eğer perde altında kalsaydı çok manalar verilmekle beraber avam-ı ehli iman ile, yani genel olarak halkı, halk ile havas kısmı yüksek tabaka dahi birer bahane ile tam kanaat etmeyeceklerinden olduğu bildirilmektedir. Yani bu başımıza gelen sevimsiz olay doğrudan doğruya yalnız ve yalnız Allah rızası için bu iman hizmetini yaptığımızı ortaya koymak için kader bu baskılara izin veriyor diye böyle anladım mektubunuzdan diyor. Dördüncü mektup olan Hüve nüktesi ise La ilahe illallah ve Kul huvallahu ahad kelime-i kutsiyeleriyle maddi cihetinde hüve lafzında siz sevgili üstadımızın bir seyahat-ı hayaliye fikriyelerinde hava sayfasının mütalalarıyla görünen zarif bir nükte-i tevhidde iman mesleğindeki gayet derecede kolaylık ile mesleki dalaletteki dinsizlik yolundaki nihayetsiz müşkülat kısa bir sürede beyan edilmiş. Kudret-i ilahiyenin bir arşı olan bir avuç toprakta konulan muhtelif tohumların mahiyetlerinde ve emir ve iradenin diğer bir arşı olan havanın bir parçasında neş-ü nema bulan, gelişip büyüyen, hüve lafzında görülen harikalar esbaba, yani sebeplere verildikçe dehşetli müşkülatın zuhuru, yani bu, bu harika sanatların meydana gelmesinin izahının yapılamayacağı ve vahid ade Allah bunları yapıyor, yaratıyor, yönetiyor diye Allah'a verildikçe fevkalade suhuletin, kolaylığın vücudu hem ehli dalaletin, hususen maddiyün ve tabiyyun, yani materyalist ve tabiatçı, Allah inancını reddeden dinsizlerin meslek erbabına hem ehli imana gayet şirin, gayet güzel, gayet hoş, hem gayet mukni, ikna edici ve müskit, susturucu bir şekilde ispat edilerek bir risale kadar kıymeti bulunan, hususen tahavvülat-ı zerrat hakkındaki otuzuncu sözde Tabiat Risalesi olan yirmi üçüncü lemanın bir nevi hülasası, özeti olabilir kanaatini bize veren bu kıymettar yazılarınızla, hüve nüktesi açıklamalarınızla Risale-i Nur baştan başa her okuyanı hem tenvir edip aydınlatıp yükseltiyor, hem sevgili üstadımıza nihayetsiz minnettarlıklara vesile oluyor. Hüsrev diye imzasını atarak üstadımızın dört mektubuna karşı düşüncelerini, kanaatlerini, ne ders aldığını böylece bu mektubuyla Hüsrev abi izah etmiş Bediüzzaman'a. Yine üstada ait bir başka mektup. Bismi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, iki üç defadır ehemmiyetli bir halet ruhiye bana arız oluyor. Yani bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Afyon hapishanenin ağır şartlarında e, hapishane müddeti boyunca tek başına yapayalnız bir hücrede mahkum olarak tutulan Üstad Hazretlerine bir hal meydana gelmeye başlamış. Aynı otuz sene evvel İstanbul'da beni Yuşa Dağı'na çıkarıp İstanbul'un Darül Hikmet'in cazibedar hayat-ı içtimaiyesini bıraktırıp hatta İstanbul'da bulunan Nur'un birinci şakirdi ve kahramanı olan merhum Abdurrahman'ı, kardeşinin oğlu yani yeğeni Abdurrahman'ı dahi zaruri hizmetimi görmek için de yanıma almaya müsaade etmeyen ve yeni Said mahiyetini gösteren acip inkılabat-ı ruhinin, ruhumda meydana gelen büyük değişimin bir misli şimdi mukaddematı bende başlamış. Afyon hapsinde yeni bir ruh hali ile baş başa kalmış Bediüzzaman diyor ki, üçüncü bir Said ve bütün bütün tariki dünya olarak zuhuruna bir işaret tahmin ediyorum. Yani biz Yeni Asya camiası olarak Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin hayatını kendisi üç devreye ayırmış diyoruz ya. Eski Said, yeni Said, bir de üçüncü Said. Bu üçüncü Said meselesini bu Yeni Asya grubu ortaya attı. Öyle bir şey yok diyen Risale grupları var. Olur mu öyle şey canım? Olmayan bir şeyi Yeni Asya grubu niye söylesin ki? İşte Bediüzzaman Hazretleri burada, yani Şualar kitabının da sekiz yüz yirmi dördüncü sayfası, onu da söylemiş olayım bu arada. Kendisi bizzat üçüncü bir Said e, hali bende meydana gelmeye başladı diyor. Üçüncü Said tabirini biz kullanmıyoruz. Onun için bin dokuz yüz yirmi iki Ankara'ya geliş tarihine kadar geçen kırk dört senelik hayatına Bediüzzaman eski Said tabirini kullanmış. bin dokuz yüz yirmi üçten ta bin dokuz yüz kırk dokuz elli tarihine kadar geçen hayatına yeni Said diyor. Yani tamamen dünyadan alakasını kesmiş, doğrudan doğruya Kur'an'ın imanla ilgili ayetlerini ortaya koyan, izah eden, Kur'an'a hakiki ve manevi bir tefsir yapan yeni Said dönemi var. Bir de işte bin dokuz yüz kırk dokuz Afyon hapishanesinin sonlarına doğru üçüncü bir Said haleti ruhisi bende başladı diyor. Onun için bin dokuz yüz kırk dokuz yirmi Eylül'ünde beraatten tahliye olduktan sonra bin dokuz yüz elliden vefat ettiği bin dokuz yüz altmış yılına kadar, yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmış yılına kadar geçen son on senelik hayatına da üçüncü Said tabirini bizzat Bediüzzaman kendisi kullanmış. Yoksa bizim ortaya attığımız olmayan bir şey değil. Demek nurlar ve kahraman şakirtleri benim vazifelerimi yapacaklar, daha bana hiç ihtiyaç kalmamış. Zaten nurun her bir cami kapsamlı cüz'ü ve sarsılmayan halis şakirtlerinin, nur talebelerinin her birisi benden daha mükemmel ders verir. Bu mektup bu kadar. Yani biz bu üstadımızın üçüncü Said tabirine dayanarak diyoruz ki eski Said döneminde Bediüzzaman sosyal hayatla da ilgili ve siyaset alemindeki yüksek tabakada bulunan insanlara, hatta padişahlar da dahil, kendi düşüncelerini açıkça söyleyebilen ve siyaseti dine hizmetkar yapan bir eski Said kimliği var. bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz elliye kadar da yirmi sekiz senelik hayat devresi de yeni Said. Tamamen içtimai ve siyasi hayattan kendisini tecrid eden, soyutlayan Bediüzzaman doğrudan iman hakikatlerini telif etmekle meşgul.
Üçüncü Said kimliği ise eski Said ile yeni Said'in yoğrulmasından meydana gelen bir başka kimlik. Yani eski Said gibi ne bütünüyle içtimai hayatın ve siyasetin içinde ne de yeni Said gibi büsbütün dışında olmayan eski Said ile yeni Said'in mezcinden yoğrulmasından meydana gelen üçüncü bir Said kimliğidir bu. Bu üç devreyi hayat Bediüzzaman'ın biri birini tam, tamamlayan hayat devreleridir. Yani halin icabına uygun olarak Bediüzzaman Hazretleri değişmeyen bir hedefi var, imana ve Kur'an'a hizmet. Değişiyor gözüken de halin icabına uygun olarak bir tavır değişikliği ama birbirini tamamlayan üç tane Bediüzzaman hayat devresidir bunlar. Yani eski Said döneminde yanlış yapmış, bunun farkına varıp yeni Said olmuş. Sonra ondan da çıkmış, o da yanlış oldu diye üçüncü Said. Öyle bir şey yok canım. Bunlar birbirini tamamlayan, birbirini besleyen ve bir bütünlük içerisinde Bediüzzaman'ın üç devreyi hayatı kıyamete kadar gelecek nur talebeleri başta olmak üzere ehli imanı rehberlik yapan ölçüleri içine barındıran hayat dönemleridir diyelim. Bu kadar temas ederek bırakalım orada. Bir başka mektup. Bismi Sübhane. Evvela ben bazı emarelerle tahmin ederim ki neşredilen mecmualarımızdan en ziyade rehbere ehemmiyet veriyorlar. Rehber dediği gençlik rehberi. Risale-i Külliyatı içerisinde en çok gençlik rehberine ehemmiyet veriyorlar. Orada da ben zannederim ki hüve nüktesi, yani hava sayfasındaki her bir hava atomunun yapmış olduğu Allah'ın tayin ettiği hizmetleri Üstad ifade ediyor hüve nüktesinde. İşte oradaki izahlar gizli zındık düşmanlarımızın bellerini kırmış. Onların istinadgahı olan dayandıkları tabiat tağutunu, tabiat denilen putu dağıtmış. Kesif katı toprakta bir derece saklayabilirken şeffaf havada hüve nüktesinden sonra hiçbir cihette o tağutu, yani tabiat putunu saklamak imkanı kalmamış ki küfrü inadi, inadına inkarcılık ve temerrüd-i irtidadi, yani inadına dinden çıkma sebebiyle adliyeyi aldatıp o gizli dinsiz düşmanlarım adliyeyi aldatıp Bize sevk ediyorlar. İnşallah nurlar adlileri lehine çevirip onların bu hücumunu dahi akimsiz bırakacaklar. Tabii tesadüfi olaylar sonucunda oluyor, bitiyor diye Allah inancı reddeden dinsizlerin icraatlarına karşı hür nüktesi onların bütün şeytani planlarını dağın etmiş ve doğrudan doğruya her Allah'ın varlık ve bir, bir ve Allahsız mühürleri nüktesi onları çok zora soktuğu için tabiatçılık fikriyle bir etkin onun çalışıyorlar ve adliyeyi davet. Üstad bu mektupta gençliklerinin önemini izah. Saniyen ikincisi, bu sırada Ehli Sünnet gazetesi, Bura gazetesi hem Zübeyir'in hararetli nurlarla iştigal bir ilanat hükmüne geçtiler. Benim bedelime hoşuma bize dair bahislerine bakınız, bana bildiriniz. Yani Sebilürreşad Büyük Demokrat Partisi, Halk Partisi'nin de sonlarına doğru yayın yapan bu gazeteler zamandan ve Risale-i Nur'dan bahsettikleri için kısımları okuyup bana da bir tembih etmiş. Bir başka mektup. Bismi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim Mehmet, Mustafa, İbrahim, Ceylan. Evvela dördün hararetli sohbet gördüm. Çok hapishanede bu gördüm. Hararet ediyorlarmış. Çok memnun oldum. Yanınızda bunun gibi ferahla dinledim. Birden baktım ki iki tarafınızda dinleyenler var. Hapishane siz böyle canlı canlı konuşurken dinleyenler gördüm. Saat devam etti. Merak ettim, kalben dedim. Habbe-i kubbe yapan ve yanlış mana veren bir casus dinleyenler içinde bulunmak ihtimali var ki dikkatle kulak veriyor ve konuşan kardeşler ihtiyatsızlıklarından ve sohbetin keyfinden hiç onlara bakmıyorlar, dikkat etmiyorlar diye size cevap gönderdim. Elhamdülillah bir zararlı konuşma olmadığını bildim. Bu nazik sırada ihtiyat lazımdır. Yahu şu Halk Partisi'nin yaptığı işe bakar mısınız ya? Hiç suçu olmadığı halde Nur talebelerini Bediüzzaman'la beraber hapishaneye tıkmışlar. Zaten hapse atmışsınız. Bir de idamla yargılatıyorsunuz. Bir de hapishanedeki koğuşlarda bu nurcular kendi aralarında ne konuşuyor tespit edin diye de casus sokmuşlar. İşe bakar mısınız? Demek Bediüzzaman manevi bir alemde o dört talebesinin yaptığı o sohbet toplantısını görmüş ve iki tane casusun da dikkat kesilerek onları dinlediğin farkına varmış ki onları ikaz ediyor. Aman sakın yanlış bir şey yapmayın. Bunlar öküzün altında buzağı arayan adamlar zaten. Bizi sıkıntıya sokacak şeyler konuşmayın. Zaten siz de konuşmamışsınız diye de bu tedbir mektubunu göndermiş. Saniyen ikincisi, Hoca Hasan'ın haddimden yüz derece ziyade bir hüsnü zan ile yazdığı bir mektubundan bildim ki, aynen Denizli kahramanı merhum Hasan Feyzi sisteminde bir nur naşiri olacak. İnşallah onun gibi Afyon'da dahi Hasan Feyziler çıkacak. Afyon Denizli'den geri kalmayacak, zahmetimizi rahmete çevirecek diyerek bu mektubu yazmış. Sonra çok kısa bir mektup daha var ondan sonra. Kardeşlerim, ben gazeteleri merak etmezdim. Fakat bu sırada hem ehli sünnet hem Sebilür Reşad'ın lehimizdeki yazıları herhalde aleyhimizdeki kıskançları ve gizli düşmanları şaşırtmış. Bunlar o dostları susturmak için çalışmak ihtimali beni meraklandırdı. Yani Said Nursi ve Risale-i Nur'dan bahsediyor bu Sebilür Reşad ve Ehl-i Sünnet gazetesi diye. Bana olan düşmanlıklarından bu gizli zındıklar bu iki gazeteyi de kapatıp susturmaya çalışmaları ihtimali de beni bayağı meraklandırdı. Dikkat etmelerini tavsiye ediyor demek ki, öyle anlaşılıyor.
Bir başka mektup, enteresan bir mektup bu da. Bismi Sübhane, sıkıntılı musibetlerimi hiçe indiren bir hakikatli tesellidir. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri hem Eskişehir, hem Denizli, hem Afyon hapishanelerinde başa gelen bu hapis musibetinin bize ne faydası var? Yani daha evvel de ifade ettik ya, Bediüzzaman Hazretleri güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayattan lezzet alır diyor ya, hep bardağın dolu tarafından bakan, insanın canını sıkan bardağın boş tarafına nazar etmeyen bir e, özelliğiyle bütün bu musibetlerden kendisi lehimize olan güzel sonuçlar çıkarmış. Bakalım neymiş? Birincisi, hakkımızda zahmet rahmete dönmesi. Birinci kârı bu. Neden? Çünkü hapishanede geçen bir müminin hayatının her bir saatini Allah on saat ibadet yapmış gibi onun amel defterini kaydediyor. Hapishanenin zahmetinden dolayı. Zaten namazlarını kılan, risaleleri okuyan insanlar hepsi nur talebesi içeride. O zahmet böylece rahmete dönmüş oluyor. İkinci, kader adaleti içinde rıza ve teslim ferahı. Ya bu da önemli. Çünkü biz kadere iman etmiş insanlarız. Men emene bil kader emine minel keder. Bir kaide. Kim kadere iman eder, teslim olursa kederden emin olur. Onun verdiği ferahlık var, ikinci kar. Üçüncü, inayeti hassanın, Cenab-ı Hakk'ın hususi yardımının nurcular hakkında hususiyetindeki sevinç. Yani herkes gözüyle Cenab-ı Hakk'ın bu husustaki maddi ve manevi yardımını gördüğünden kalplerde ve ruhlarda meydana getirdiği bir sevinç hali. Üçüncü kar. Dördüncüsü, geçici olmasından zevalindeki lezzet. Öyle ya. Yani bir seneye yakın kalmışlar Afyon hapishanesinde. Eskişehir'de yirmi ay kalmışlar. Denizli'de dokuz ay kalmışlar. Sonra serbest kalmışlar. Biliyorsunuz askerlik hatıraları, asker bittikten sonra asker arkadaşları bir araya geldikleri zaman sohbetinin ayrı bir lezzeti vardır.
Hac arkadaşlığı da öyle insana tatlı sohbetlere vesile olur. E hapishane arkadaşlığı da öyle işte. Lezzetlere dönüyor. Ya neydi o günler? Bayağı sıkıntılı günler yaşadık ama elhamdülillah sevabını bıraktı gitti diye o acılı günlerin geride kalmasından meydana gelen bir lezzet. Dördüncü kar. Beşincisi ehemmiyetli sevaplar. Yani tahminlerin üzerinde bize sevap kazandırıyor bu hapishane hayatımız. Altıncı, vazife-i ilahiye karışmamak. Onu da öğrendik. Biz kendi vazifemizi yaparız. Allah'ın vazifesine karışmayız. Onu da öğrenmiş olduk. Bu da bir kar. Yedinci, en şiddetli hücumda en az meşakkat ve küçük yaralar. Ya en şiddetli hücumdan kasıt da anladığım kadarıyla üç büyük mahkemede de Bediüzzaman ve talebeler için yapılan en şiddetli hücum idamla yargılatılmalarıdır. İdamla yargılamışlar, ufak tefek zahmetli hapis hayatıyla beraat edip çıkmışlar. Meşakkat aslında Risale-i talebelerinin gıdasıdır. Yani ekmek piş, ne armut piş ağzıma düşmüyor, öyle bir tabir vardır. Yani ahireti kazanmak kolay değil ki. Bu iman ve Kur'an hizmeti esnasında bir parça zahmet de olsa şükrederiz, şükretmemiz lazım. Çünkü hayrul umuru ahmezuha diye bir hadis-i şerif var. İşlerin en hayırlısı zahmetli olanıdır diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim dışarıda yaptığımız bu hizmetlerle kazandığımız sevabın on katı hapishane şartlarında abilerimiz elde etmişler. O da yedinci kar. Sekizinci, sair musibetleri nispeten çok derece hafif. Ya yani idamla mahkum olanlar var. Müebbet hapse atılanlar var. Hiç çıkmamak üzere. otuz altı sene mahkumiyet yiyenler var. yirmi dört yıl yiyenler var. on sene, on beş sene, beş sene neyse. Biz birkaç ay kaldık ve çıktık elhamdülillah. O zahmetler rahmete dönüştü diyor. Sekizinci bu. Dokuzuncu, nur ve iman hizmetinde şiddetli imtihandan çıkan yüksek ilanatın tesiratındaki sürur, sevinç. <laughs> Ya Yani milyonlar, milyarlar versek Risale-i Nur'la yapılan iman hizmetinin reklamını biz yaptıramazdık. Para da versek o reklamı yapmazlar. Ama hapishane, idamla yargılanma, sonra beraatle neticelenme, bütün bunlar bu iman ve Kur'an hizmetinin çok geniş dairelerde duyulması için bir reklam ve ilan hükmüne geçmesi de dokuzuncu bir kar, onun verdiği sevinç. Dokuz adet manevi sevinçler öyle teskin edici, sakinleştirici bir merhem ve tatlı bir ilaçtır ki tarif edilmez, ağır elemlerimizi teskin ediyor, sakinleştiriyor. Bakın, bardağın dolu tarafından baktığın zaman güzel gören, e, güzel düşündüğünden bak dokuz tane kârı Bediüzzaman alt alta sıralayıvermiş. İşte biz de hayatımızda ne kadar meşakkat ve zahmetli durumlarla karşılaşsak vardır bunda da bir hayır diye kendi lehimize olan iyi cihetleri nazara aldığımızda hayatın tadını tam hissederiz diyelim ve bu akşamki dersimize böylece nihayet vermiş olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.